Merhaba arkadaşlar. Bugün size muzlu güllaç yapacağım. Ramazan'ın olmazsa olmazı. Çok beğeniliyor. Komşularım sürekli ikram ettiğim için tarifini soruyor. Ben de sizinle bunu paylaşmak istedim. Tenceremizde 1,5 litre süt var. 2 su bardağı klasik 200 milimlik bardak şeker koyuyorum. 2 su bardağı. Ve kaynayana kadar karıştırıyorum. Tam kaynama esnasında altını kapatıyorum. Hafif çok sıcaklığı gittikten sonra güllaçlarımıza dökeceğiz. Evet arkadaşlar, kaynama esnasına geldi. Ben buna birazcık damla sakızı koyacağım. Çok daha güzel oluyor. Daha harika oluyor. Şimdi evet, biz bunu güllacımızı hazırlamaya başlıyoruz artık. Altına tepsiye bir kepçe sütten döküyorum. 2 kepçe olsun. Ve ıslatmaya başladım. 12 adet güllacım var. Ben buna 1,5 litre süt ve 2 su bardağı şeker koydum. Borcamımıza göre şeklimizi veriyoruz. Şimdi iki yönlü ayarlayacağım ben bunu. Karşılıklı güllacımızı borcama sıralıyorum. Şu şekilde arkadaşlar, eşit olsun diye. 6 tane alta koyacağım. 6 tane de üstte, arasına muz yerleştireceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Adet güllaç yaprağımızı koyduk. Şimdi muzumuzu koyuyoruz. Daha sonra kalan 6 adet güllaç yapraklarımızı üzerine koyup daha sonra süsleyeceğiz. Evet, muzumuzu da bitirdik. Arkadaşlar 3 tane orta boy muz gitti buna. Şimdi kalan 6 yaprak güllacımızı üzerine dökeceğiz. Evet.
Aynı şekilde iki taraflı olarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde daha katları eşit oluyor. O zaman en son kalan sütü de üzerine dökeceğim. Ölçüsü tam oluyor bunun. Tadı harika oluyor. Çok ağır olmuyor. Evet, bu şekilde karşılıklı güllacımızı diziyoruz. Arkadaşlar son parçayı da koyuyoruz güllacımız. Ondan sonra kalan sütü de üzerine dökeceğiz. Dinlenmeye bırakacağız dolaba koyup ondan sonra en son süslemesini yapacağız. Tenceremizde de kalmıştı. Tam ölçü tam oluyor. Sütün tamamını kullanmak istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar, güllacımız soğudu. Şimdi süslemeye geçiyoruz. Bazı güllaçlar sütü çok çekiyor. Az gelirse sonradan hafif ılıtıp şekerleyip koyabilirsiniz. Yanına ceviz koyuyorum. İçine muz koydum. İçine ceviz koymuyorum ben. Çünkü karartıyor. Biz muzlu çok seviyoruz. Denemenizi tavsiye ederim. Bir dilim kesip size göstereceğim şimdi nasıl olduğunu. Evet. Hemen bir dilim kesiyorum. Şu şekilde. Bakın. Şöyle muzunu da göstereyim size arasında. Bakın harika oldu.